Merhaba, ben beslenme ve diyet uzmanı Elif Derya Cinisli. Günlük yaşamda yeme davranışlarımız her zaman fizyolojik açlıkla ilgili değil. Bazen stres, duygusal durum değişiklikleri veya alışkanlıklar sebebiyle yemek yeme isteği ortaya çıkabilmekte. Bu durumda hedonik açlık olarak tanımlamaktayız. Hedonik açlık, bireyin fiziksel olarak tok olmasına rağmen özellikle yüksek kalorili, şekerli ya da yağlı besinlere yönelmesiyle karakterize bir durumdur. Bu davranış uzun vadede kilo kontrolünü, metabolik sağlığı ve beslenme düzenini olumsuz etkileyebilmekte. Bu nedenle hedonik açlığın yönetiminde dengeli beslenme planı oluşturmak bizler için büyük önem taşıyor. Gün içerisinde uzun süreli açlıklardan kaçınmak ve her öğünde yeterli miktarda protein, lif ve sağlıklı yağlara yer vermek büyük bir önemdir bizim için. Ayrıca bireyin beslenme farkındalığının artırılması da bu süreçte önemli bir parça haline geliyor. Gerçek açlık ve hedonik açlığın farkının anlaşılması, duygusal yeme davranışının kontrol altına alınmasını kolaylaştırmakta. Doğru beslenme yalnızca fiziksel sağlık için değil, zihinsel denge ve yaşam kalitesi için de temel bir unsur. Biz Acıbadem Sağlık Grubu diyetisyenleri olarak bilimsel temellere dayanan yaklaşımlarımızla sağlıklı yaşam yolculuğunuzda yanınızdayız.